Selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yaprak galeta yapacağız. 2 adet yumurta kırdık arkadaşlar. 30 gram tuz, 20 gram toz şeker ekledik. 400 gram margarin ekledik arkadaşlar. Bizde pastacı yağı olarak geçer. Sizler herhangi bir marka alba yağ ya da ustam yağı herhangi bir margarin ekleyebilirsiniz. 300 gram su ekliyoruz arkadaşlar. Su ile yoğurup su ile kıvam verdiğimiz bir hamur. Hamurumuzu iç malzemelerini undan önce arkadaşlar bu tarttığımız tüm malzemeleri mikser kazanımızda ya da elimizde karıştırıyoruz. Bunların güzelce karışması gerekiyor. Tuzun şekerin erimesi gerekiyor. Yaklaşık 1 dakika kadar karıştırıyoruz. 1 kilogram da un ekledikten sonra arkadaşlar hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz. Unumuzu ekledik. Yavaş yavaş hamurumuz oluşmaya başlıyor arkadaşlar. Hamurumuz oluşmaya başlayınca tekrardan kıvamına bakıp su ekleyeceğiz. Yani eklemek zorunda değiliz. Başlangıçta 300 gram su ekledik. Şöyle bir kıvamına bakacağız arkadaşlar. Kazanımızı durduracağız. Ya da elimizde yoğuruyorsak bakacağız kıvamına. Benim hamurum biraz sert geldi arkadaşlar. Ben şimdi hamuruma 50 gram kadar daha su ekliyorum. Kıvamını elde etmek için 50 gram kadar daha su ekleyeceğim. Hamurumuza su ekledikten sonra arkadaşlar mesela 50 gram kadar su ekledik. Bir tutam 5 gram kadar da un ekleyelim ki hamurumuza karışması daha kolay olsun. Su ekledikten sonra eğer ki hamurumuzun oluşmasını beklersek cıvık bir hal alır. Suyla hamurumuzun karışması zor olur. Ve hamurumuzu elde ettik. Şimdi de hamurumuzu 300 gram bezeler halinde ayırıyoruz. 6 parça da çıkabilir, 7 parça da çıkabilir arkadaşlar. Bizim yaptığımız bu hamurdan 6 parça çıkacak. Biz şimdi 300 gramdan tartıyoruz hamurumuzu. Hamurumuzu terazi ile tartmanızı tavsiye ederim. Yani göz kararı hamurunuzu 6'ya bölün, 7'ye bölün diyemem. Verdiğiniz un ve su miktarına göre 6 ya da 7 adet hamur çıkabilir. Bunları tartarak keserseniz daha net elde edersiniz. En son küçük bir hamur kalır elinizde. Az önce bende kalmış olduğu gibi. Onları da ekleyebilirsiniz. Bir bezemizin gramajı 290-310 gram arası olabilir. 300 grama ayırdığımız hamurlarımızı bir beze haline getiriyoruz arkadaşlar. Beze haline getirip 1 saat kadar hamurumuzu dinlendireceğiz. En az 1 saat hamurumuzun üstü kapalı, hava almayacak şekilde dinlenmesi önemli.
Hamurumuzu bezeledikten sonra oda sıcaklığında dinlendiriyoruz. Bunu da söylemeden geçmeyeyim. Dolaba atmayın. Yaz ya da kış mevsimi fark etmez. Çünkü hamurumuzun içerisinde maya yok. Kabartma tozu yok. Herhangi bir karbonat etken yok. Hamurumuzu bezeledikten sonra güzel bir şekilde sarıyoruz ve dinlendirmeye alıyoruz arkadaşlar. Şimdi ise sosumuzu hazırlayalım. 400 gram kadar süte 2-3 adet kadar yumurta sarısı ekliyoruz. Ve bunu yumurta sarımızın süte iyice karışana kadar karıştırıyoruz arkadaşlar. Kullanacağımız tavalarımızı veya tepsilerimizi margarin yağı ile çerçeve şeklinde yağlıyoruz. Bu aşama çok önemli. Hem kızarmasında hem de ince açacağımız hamurlarımızı tutması için arkadaşlar bu çok önemli bir etken. Şöyle çerçeve şeklinde ve ortadan çapraz şekilde yağlıyoruz. Veyahut ki yine çerçeve şeklinde yağladıktan sonra tepsilerimizi ortadan şöyle şeritler halinde de tepsilerinizi, tavalarınızı yağlayabilirsiniz. Sadece margarin kullanıyoruz arkadaşlar. Margarine herhangi bir şey karıştırmıyoruz. Şimdi hamurlarımız dinlendi. Yaklaşık 1,5-2 saat geçti. Benim iş tarafımdan dolayı biraz fazla bekledim arkadaşlar. Bu sorun olmaz. En az 1 saat beklesin. 1 saatten fazla da 2 saat 3 saatte bekleyebilir. Hiçbir sorun teşkil etmez. Bolca un kullanıyoruz arkadaşlar. Yani tam bolca değil de hamurumuzun tezgahımıza yapışmayacağı kadar un kullanmamız daha iyi olur. Çok çok fazla un kullanırsanız yine olmaz. Hamurumuzun kıvamı bu sefer sertleşir ve yerken ağzımıza un tadı gelir. En iyisi şöyle diyeyim ben size. Tezgahımıza yapışmayacak kadar, merdanemize yapışmayacak kadar un kullanıyoruz. Bunun bir gramajını size veremem. Elinize, tezgahınıza yapışmayacak kadar az az un serperek hamurunuzu açma işleminize devam edebilirsiniz. Bu arada kullanmış olduğum tavalarımın ölçüsü 40'a 60. Hemen hemen tavamın boyutuna geleceği kadar arkadaşlar açıyoruz. Tam böyle ona denk gelecek kadar açmamıza gerek yok. Hamurumuz gayet esnek, güzel bir hamur. Kıvamını ona göre ben size ayarlattım. Gramajını ona göre verdim arkadaşlar. Hamurumuzu açtıktan sonra şu an görmüş olduğunuz gibi çekiştirerek şöyle tam bir tava tepsi boyutuna getiriyoruz arkadaşlar hamurumuzu. Ve hemen ardından sosumuzu hiç aralık boşluk bırakmayacak şekilde bir fırça yardımıyla güzelce hamurumuzun üzerine sürüyoruz. Bu aşama çok önemli. Hiç boşluk kalmaması lazım arkadaşlar. Süslerken ay çekirdeği içi kullanıyoruz. Biz İzmirliler buna çiğdem deriz biliyorsunuz. Çiğdemli galeta yapıyoruz. Bolca çiğdem döküyoruz arkadaşlar. Bolca dökmekten çekinmeyin. Çünkü İlerideki aşamalarda göreceksiniz ki bolca çiğdem dökmemizin hiçbir zararı olmayacak. 6 adet beze yaptık ve hamurlarımızı açtık. Tekrardan tepsilerimizi döşüyoruz arkadaşlar. Bir önceki tepsideki bol kullandığımız çiğdemimizi yeni açıp sosladığımız tepsimizin üzerine döküyoruz ve gerekirse kovamızdan yedekte olan çiğdemlerimizden biraz daha döküyoruz. Yine bolca çiğdem kullanıyoruz her tepsimizde. Tekrardan tekrardan aktara aktara arkadaşlar bu işlemi yapıyoruz. Yani şöyle özetleyeyim arkadaşlar. Hamurumuzu açıyoruz. Güzel bir şekilde sosluyoruz ve çekirdekliyoruz. Bir önceki tepsiden de çekirdeklerimizi yeni açıp sosladığımız galettalarımızın üzerine dökerek işlemimize devam ediyoruz. Yani aktarmalı bir sistem. 4'e 6 şeklinde kesiyoruz arkadaşlar. Eşit şekilde kesmeniz çok daha güzel olur. Ama çok da eşit kesmezseniz bu sorun olmaz. Çünkü ürünümüz ev tipi bir ürün. Ne kadar pastanelerde satılmış olsa da eski zamanlarda evlerde 5 çaylarında yapılan bir üründür. Ama uzun yıllardır da pastanelerimizde popüler bir üründür. Kestikten sonra çatallama işlemi yapıyoruz. İyice çatallamanız lazım arkadaşlar. Hemen hemen her parçaya 2-3 çatal darbesi vurmanız gerekiyor. Arkadaşlar ay çekirdeği çiğdem yerine susam da kullanabilirsiniz. Çörek otu da kullanabilirsiniz. Kırık fındık, kırık fıstık da kullanabilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihiniz olsun. Susam ya da çörek otu gibi ürünleri kullanırsanız çiğdem gibi bolca kullanmak yerine üzerine biraz serpmeniz yeterli olacaktır. Her tepsimizin bezesi, hamuru 290 ile 310 gram arası arkadaşlar. Bunu da belirtmiştim. Tepsileriniz 40-60'tan küçükse bunu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ve yine çatallama işlemi yapıyoruz. Bu işlemi her tepsimiz için yapıyoruz arkadaşlar. Tüm galetalarımızı kestikten sonra 185 derecede 12-13 dakika kadar pişiriyoruz arkadaşlar. Şu şekilde pişiyorlar. Bunların kuruması çok önemli. Kabartma tozu ve maya kullanmadık. Pişirirken de bunları kurutuyoruz arkadaşlar. Şu şekilde pişiyorlar. Böyle de kızarabilirler. Hiçbir sorun olmaz yani. Önemli olan güzelce kuruması ve kıtır olması. Çatalın değmediği galetayı görüyorsunuz. Dengesiz kabarmalar, şişmeler meydana geliyor. Çünkü içerisinde margarin var, yumurta var. Bu sebeplerden dolayı dengesiz pişmeler olabiliyor. Umarım tarifimi denersiniz ve beğenirsiniz. Yeni tariflerimde, yeni videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar.